Futbolista YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bir maç önü programıyla gene karşınızdayız. Konumuz Galatasaray Hatayspor maçı. Lider Galatasaray namağlup yoluna devam ediyor. Bu haftaki rakibi Hatayspor deplasmanında olacak. Hatayspor deplasmanında Galatasaray neler bekliyor? Hatayspor'da neler var? Bunları sizlerle paylaşmak istedik. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle Galatasaray Hatayspor'la oynayacak ve Hatayspor bildiğiniz üzere maçlarını kendi sahasında oynamıyor. Mersin'de oynuyor. Mersin'in şöyle bir dezavantajı var. Zemin olarak gerçekten kötü bir saha. Şimdi Galatasaray'da son iki maçında çok fazla yağışlı ve zor zeminlerde oynadı. Hem Göztepe hem de Başakşehir maçı. Özellikle Başakşehir maçı Fatih Terim Stadyumunda bol yağış ve bol rüzgar vardı. İki takımı da uzun topa mahkum eden bir hava vardı. Haliyle Galatasaray gene biraz zor bir zemin bekliyor ama tek bir avantajı varsa bu sefer hava açık. En azından maç günü öyle gösteriyor meteoroloji tarafından. 13 derece yağmur yok gibi gözüküyor. Yani kötü zeminde en azından bir de yağmurla uğraşmayacak Galatasaray. Hatayspor oyuncularına da gerçekten başarılar diliyorum. Gerçekten o zeminde oynamak çünkü çok çok zor. Peki bu maçta nasıl bir maç bekliyoruz? Hatayspor'da nasıl bir gelişmeler var? Hatayspor'da yeni bir teknik direktör var. Murat Şahin'le 1,5 yıllık bir sözleşme imzalandı, açıklandı hafta içinde. Bildiğiniz üzere Hatayspor ligde 18. sırada. Güzel bir dönemden geçmiyor. Ama her ne kadar 1. ile 18. maç yapıyor olarak gözükse de kağıt üzerinde bence Galatasaray zor bir deplasman bekliyor. Bunların da sebeplerine girecek olursak, birincisi Hatayspor son maçlarına baktığımızda her maç rakip fark etmeksizin gol atabilen bir takım. Yani Fenerbahçe'ye de attı, Göztepe'ye de attı, Rize'ye de attı. Belki sonucu alamıyor ama en azından minimum bir golleri var. Şimdi Galatasaray'da ise Galatasaray'da bildiğiniz üzere çok gol yiyen bir takım hüviyetinde büründü bu sene. Galatasaray'ın ligde gol yemediği 4 maç var. Şimdi bu 4 maçı da özellikle vurgulayacağım. Çünkü bunların üçünde İsmail Jakobs oynuyordu. Galatasaray'da ben bugün de dörtlü savunma düzeniyle sahaya çıkacaklarını bekliyorum. İsmail Jakobs'un gene oynamasını bekliyorum. Hatayspor'da dediğim gibi çok gol atabilen bir takım. Yani çok gol atabilen dediğim de en azından her maç gol atabilen bir takım. Galatasaray'ın da savunma zafiyeti biraz daha ön plana çıkarsa bence bu maçta da gol bulacaktır. Şimdi hali böyleyken Galatasaray o zaman kazanmak için minimum 2 gol atması lazım. Bu zor zeminde 2 gol atabilir mi Galatasaray? Tabii ki de atabilir. Çünkü Galatasaray'ın hücum hattı çok çok kaliteli. Hepimizin bildiği üzere. Mahrumun ilanıyla.
Burada Galatasaray'ın en büyük kozu tabii ki gene Victor Osimhen, Barış Alper Yılmaz, Mertens ve Yunus Akgün dörtlüsü olacak. Çünkü zira gene orta sahada Galatasaray'ın bütün oyununu yönlendiren Gabriel Sara bu maçta da olmayacak. Kamp kadrosuna da alınmadı. Sara yokken de Galatasaray'ın orta sahadan oyun kurması biraz zorlaşıyor. Çünkü Galatasaray'da artık Gabriel Sara bir kaptan. Yani kağıt üzerinde kaptan değil, takımın kaptanı değil ama bence oyunun kaptanı. Çünkü hem defansif aksiyonları da özellikle artık Göztepe maçında çok fazla öne çıkmaya başlamıştı. Hem de oyunu kurarken Galatasaray Gabriel Sara'nın ayağına biraz mahkum bir takım hüviyetinde şu aralar. Hal böyleyken Gabriel Sara'nın olmaması Galatasaray tabii ki de hücumda gene biraz eksi yaratacak. Ama bunu aşabilir mi Galatasaray? Tabii ki de aşabilir. O kısma gelmeden, Galatasaray'daki kadro değişimine gelmeden Hatayspor'da bir tehlike daha var. O da Butappa. Son iki maçta da golünü attı. Biraz formda bir oyuncu. Ama şöyle bir sıkıntı var. Hatayspor geçen seneki Hatayspor değil. Galatasaray geçen sene de Hatayspor deplasmanda puan kaybetmişti. Ki Galatasaray'ın ve Okan Buruk'un deplasmanda tek yenemediği takım Hatayspor. Geçen seneki Hatayspor biraz daha hızlı hücumlara çıkıyordu. Bu seneki Hatayspor'da hücumda belki biraz daha hırs kaybettiler ama asıl sorun hücumdaki oyuncuların defansa yardım etmemesi. Bu da Galatasaray'ın avantajı açıkçası. Çünkü az önce bahsettiğim gibi hücum gücü çok yüksek bir takım olduğu için Galatasaray Hatayspor'un hücumcuları defansa yardım etmediği sürece kolay golü bulabilir. Bir kolay gol bulma sebebi de kaleci Erce Kardeşler'in sarı kart cezalısı olması. Şimdi Erce Kardeşler dönem dönem bazı maçlarda çok güzel maçlar çıkartıyor. Bazen de kötü bir performans sergiliyor ama gerçekten bazen Hatayspor'a puan kazandırabilecek hüviyetli bir kaleci. Galatasaray en azından Erce Kardeşler'le de uğraşmak zorunda kalmayacak bu maç özelinde. Zeminle uğraşırken en azından Erce Kardeşler'le uğraşmayacak. Bu çok büyük bir artı bence Galatasaray için. Onun dışında Hatayspor'a baktığımızda gol atabildiğini söyledik ama gol de yiyebilen bir takım. Tabii ki de yoksa zaten ligin son sıralarında olmazdı. Ben Galatasaray'ın maçı kazanabilecekse, kazanmak istiyorsa bence ilk yerden 2-3 gol atması gerektiğini düşünenlerdenim. Zira maç biraz daha eğer ki skoru bozamazsa Galatasaray her geçen dakika Galatasaray baskı olarak da dönebilir. Zeminde oynamak daha da zorlaşabilir. Gerçekten çünkü tekrar tekrar söyleyeceğim ama keşke böyle şeyler olmasa ama gerçekten çok kötü bir zeminde oynayacak Galatasaray. Hatayspor deplasmana giden her takım için bu çok büyük bir dezavantaj. Bence.
Hatayspor konusunda başka değineceğim bir şey yok. Galatasaray'da ise Gabriel Sara'nın yokluğu büyük bir sorun ama bence ikinci bir büyük bir sorun sağ bek sorunu var. Kaan Ayhan senelerdir, yani 3. senesi sağ bekte oynuyor ama kendisinin de orada oynamaktan memnun olmadığını biliyoruz. Orta sahada oynamaktan çok daha keyif aldığını biliyoruz. Ama bence Okan Buruk bu kadroyu bozmayacak. Başakşehir maçındaki kadroyla aynı kadroya çıkacak. Kerem Demirbay'ı orta sahada göreceğiz. Her ne kadar Okan Buruk maçlardan sonra, Başakşehir maçından sonra da, Göztepe maçından sonra da oynanan oyundan memnun olmadığını dile getirse de değişiklik konusunda çok da radikal bir teknik direktör değil. Maça böyle başlayacaktır ama aynı Başakşehir maçında gördüğümüz gibi daha sonradan Şalay'ı sağ beke alıp Kaan Ayhan'ı orta sahada görebiliriz. Bana kalırsa bence özellikle bu maç üzerinde Şalay'ın sağ bekte başlayıp Kaan Ayhan'ın orta sahada oynaması, maça direkt böyle başlaması Galatasaray adına daha bir artı olacak. Ama bunu göreceğimizi düşünmüyorum. Tekrar tekrar söyleyeyim. Bu olsa nasıl bir artı katacaktı Galatasaray'a? Olmamasının nasıl bir eksisi olacak? Şalay gibi hücumcu bir bekle oynarsan bence Torreira'nın arkasını doldurabilecek ve bence hücumda çok daha fazla katkı alabilecek. Şimdi Jakobs hücumcu ama Kaan Ayhan değil. Kaan Ayhan çok fazla defansta kalan bir oyuncu. Hatta Kaan Ayhan'ın oynadığı zamanlar biz Galatasaray'da şöyle bir şey görüyoruz. Üçlü stopere dönmüş gibi Jakobs'u orta sahanın sol içinde, sol kanatında, Yunus Akgün'ü ise sol içte görüyorduk. Bu da bir taktik. Buna da saygı duymak gerekiyor ki Galatasaray maçlarının çoğunu bu şekilde kazandı. Gene bunu da deneyebilir ama ben olsam Kalay'la başlarım. İki tarafta da hücumcu bek kullanırım. Hızlı hücumlarla kaleye gidip sonucu erken almaya çalışırım. Dediğim gibi çünkü sonucu alamadan her dakika Galatasaray'a bir baskı olarak geri dönecektir. Ligin sonundaki takımlar oynuyorken de maçı biraz daha erkenden koparıp aktif dinlenme de yapmak ister bütün büyük takımlar. Bu maçın diğer bir özelliği ise sezon başında neden olmadığını bilmediğimiz 600 yıllık devlet aklımız gibi, işte 600 yıllık Türkleri atalarımızın torunuyuz gibi saçma salak bir açıklamalardan sonra sonunda yabancı VAR hakemi göreceğiz. Yabancı VAR hakemi bu maçla beraber başlayacak. Ligin ikinci yarısında çoğu maçta oynanacağı söyleniyor. Görev alacakları söyleniyor. Hangi maçlar olduğu konusunda hala spekülasyonlar dönüyor. Ama yabancı VAR'ın olması tabii ki de ve tabii ki de futbolumuz açısından çok çok önemli bir şey. Çünkü belli ki bunu her zaman söylüyoruz. Bizim bir hakem sorunumuz var.
O yüzden yabancı varında olması belki geçen sene olduğu gibi bu sene de hakemler hakkındaki tartışmaları biraz daha aza indirecektir. Biraz daha maç sonrası kafamız rahat bir biz de yayın yapacağız veya futbol konuşabileceğiz. O yüzden yabancı VAR'la gelen bu süreci de ben destekliyorum. Maça da etki edeceğini düşünüyorum. Çünkü en son Başakşehir maçında Galatasaray'ın hakkı yendi. Galatasaray lehine çok fazla hata yapıldı. Yani Galatasaray lehine de hatalar yapıldığı zamanlar oldu ama bu son maçta biraz daha fazlaydı benim nezdimde. Neyse, toparlamak gerekirse çok da fazla uzatmaya gerek yok. Galatasaray zor bir deplasmanda. Aslında Galatasaray ikinci yarı itibariyle zor bir deplasman serisine girecek. Gerçekten fikstürü zor. Ama ister istemez ben de herkes gibi Galatasaray'ın bu maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Kazanacağını da düşünüyorum. Ben iddiacılara da gene her zaman olduğu gibi tavsiyede bulunayım. 3.5 üst ve Galatasaray galibiyetiyle bekliyorum bu maçı. Hatayspor bence bu maçta da bir gol atacaktır. Davinson Sanchez'in formsuzluğu, Muslera'nın formsuzluğu da bunun üstüne eklenince mutlaka bir golleri var. Ama Galatasaray 2-1 veya 3-1 gibi skorlarla maçı kazanacaktır diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki maç önü programında görüşmek üzere. Futbolla kalın, futbolistlerle kalın.